Merhaba arkadaşlar. Bir başka konumuz olan Portekizce'de edatlar. Bu videomuzda Portekizce'de e, sık karşılaşacağımız ve tahmin ediyorum benim gibi birçok hata yapacağınız konulardan ya da hataya zorlayacak konulardan bir tanesi edatlardır arkadaşlar. Yani bunu kuralını bilirsek, yani nerede, ne şekilde kullanıldığını bilirsek cümlede karşılaştığımız vakit e, hangi edatın gel- geleceğini veya neden geldiğini daha e, mantık çerçevesinde anlaşılır hale gelir. Ama bunu ezbere yapmak hani Türkçedeki mantıkla farklı oluyor arkadaşlar. Şimdi por edatı, yani por bir nevi anlam olarak için, tarafından, dolaylı gibi genel bir anlamı vardır arkadaşlar kullanıldığı vakit. Ve bu Portekizce'de belli kuralları vardır. Bu kurallar çerçevesinde bu edat cümle içinde gelir arkadaşlar. Bu nedir? Maddeler halinde sayarsak zaman terimlerinde, fiyatlarda, işte bir yer, birilerini, birilerinin yerine bir şey yapıldığında, sebeplerde ve voz pasifi yani edilgen yapılı pasif cümlelerde bu edatları biz kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu edatların kullanımını örnek cümlelerle maddeler halinde öğrenelim arkadaşlar. Açıklayalım. İlk maddemiz zaman açıklamalarında arkadaşlar. Yani kullandığımız vakit herhangi bir vakti, herhangi bir günü, saati söylediğimizde bu kavramlarda por edatı gelir arkadaşlar. Eu vou falar por trinta minutos. Pedro esperou me por duas horas. Yani ben o eu vou falar, ben konuşacağım. Por trinta minutos. Yani otuz dakika içinde konuşacağım diyebiliriz arkadaşlar. Böyle dakika, saat gibi haftalarda bu edat geliyor arkadaşlar. Pedro esperou. Pedro bekledi. Esperou me, beni bekledi. Por duas horas. iki saat. iki saat süresince, iki saat içinde beni bekledi anlamı vardır arkadaşlar. Zaman kavramı bu şekilde arkadaşlar. Ee, dakikadır, haftadır, saattir e, kullandığımızda por edatı geliyor arkadaşlar.
Por edatının bir sonraki maddesi arkadaşlar preço, yani fiyatlarda, ücretlerde. İlla bunu arkadaşlar e, rakamsal olarak değil, hani bunu örnekle anlatıp göstereceğiz şimdi. Rakamsal olarak değil ama terimsel olarak, yani pahalı, ucuz gibi terimlerde de e, yine bu edat kullanılıyor arkadaşlar. Silvia comprou uma casa. Yani Silvia bir ev aldı. Por um preço muito barato. Bu kalıpta arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bir herhangi bir e, rakam yok ama fiyat konusu, yani barato, preço, bunlar rakamsal değil ama maddiyatı simgeleyen, ifade eden kelimelerdir. Bu yüzden dolayı por um preço muito barato, yani ucu çok ucuza bir ev aldı. Burada yine fiyat konusundan dolayı por edatı geliyor arkadaşlar. Comprei esse carro. Bu arabayı aldım. Por apenas mil dolar. Yani bin dolara bu arabayı aldım. Burada arkadaşlar rakamsal olarak görüyorsunuz. Tabir ettiğimiz için fiyat kavramlarına satın alma vesaire kullanıldığında por edatı geliyor arkadaşlar. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, birilerinin yerine koymak, değiştirmek diyelim. Substituir alguém. Yani benim için yaptı, benim için gitti gibi cümlelerde por edatı. Yani çünkü birinin yerine yapılıyor, birinin yerine ifade ediliyor. Bu yüzden bu edat kullanılıyor arkadaşlar. Çünkü ileride para edatı da var. Orada başka anlamlara geliyor. Ama burada por edatı kullanılıyor. Yerine bir şeyin, bir kimsenin yerine kullanıldığında arkadaşlar. Örneğin, Não queria escrever. Yazmak istemedim. Então ele escreve. O halde. O yüzden o yazdı. Por mim, benim yerime yani. Por mim, benim için, benim yerime yazdı. Böyle e, yerine başkasının ismi öznesi geçtiğinde por edatı geliyor arkadaşlar. Não queria escrever, então ele escreve. Yani o yazdı. Bir kitap falan değil. Benim için yazdı. Yani benim yerime yazdı. Por mim. Benim için yazıyor. Anlamı geliyor arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz Eu estava muito cansado.
Yani çok yorgundum. E Pedro fez o trabalho. Pedro işi yaptı, çalışmayı bitirdi, yaptı. Por mim. Yani burada yine benim için, benim yerime yaptı. Cümlede okudu, cümleyi okuduğumuzda yerine, benim için, onun için, birinin yerine, birini doldururken, birinin adına yapıldığında özetlemek gerekirse por edatı kullanılıyor arkadaşlar. Diğer bir maddemiz arkadaşlar causa, yani sebep. Yani bir şey olacak bu sebep yüzünden. Yani çok karşılaşırız por causa, bu yüzden edatı da vardır arkadaşlar. Por causa deriz. Yani bu por causa, bu yüzden, eu vim, yani bu yüzden geldim gibi hani. Örneklerde belirtirsek chorou por ciúme, yani kıskançlıktan ağladı. Bir sebep var cümlede. Bu sebebi belirten nesneyi por edatıyla bağlıyoruz. Por edatıyla ifade ediliyor arkadaşlar. Chorou por ciúme. Aynı şekilde il, il, não veio. O gelmedi. Peki soru ne olur? O gelmedi. Neden gelmedi? Ne için gelmedi? Por medo, medo de chuva. Yağmurdan, yağmur korkusundan dolayı gelmedi. Por medo de chuva. Yani cümlede örneğin ilk örnekte chorou. O ağladı. Neden ağladı? Niçin ağladı diye sorarsak por ciúme, por felicidade, mutluluktan ağladı gibi sebepleri belirtirken yine por edatı geliyor arkadaşlar. Yer isimleri, yani lugar dediğimiz kelimelerde de, yani cümle örneklerine de bu kullanılıyor arkadaşlar. Nasıl kullanılıyor derseniz nós viajamos. Yani biz şehri geziyoruz, seyahat ediyoruz. Şimdi muitas cidades de Turquia. Şimdi burada bir yer belirtiyor. Yani Türkiye'nin birçok şehrini gezdiğini belirttiği için burada yer ismi geçiyor. Por muitas cidades de Turquia. Türkiye'nin birçok şehrini geziyoruz. Yani cümle içinde nesnenin ifade ettiği yer ise por edatı geliyor arkadaşlar.
O ônibus, ônibus, o ônibus passa pela Praça Taksim. O ônibus passa pela Praça Taksim. Yani otobüs Taksim Meydanı'ndan geçiyor mu? Bakın arkadaşlar, yine por edatını kullandık burada. Biraz sonra göstereceğim. Por edatının birleşimi olacak. Pela oluyor orada. Por Praça Taksim. Yani Taksim Meydanı bir yer, bir somut bir mevki, bir lokasyon geçer yani ifade edilirken yine aynı şekilde por edatı kullanılıyor arkadaşlar. Ve karşılaşabileceğimiz başka bir yapı da edilgen yapılı, yani voz passiva, pasif cümleler veya edilgen yapılı cümleler. Öznesi aktif olmayan başkası tarafından yapıldığı ifade edilen cümleler arkadaşlar. O gato foi morto pelo, pelo gato. Fare kedi tarafından öldürüldü. Yani burada eylem kedi tarafından ifade ettiği için, ifade edildiği için pelo kullanıyor. Yani burada buradaki anlamı tarafından anlamı diyebiliriz. Türkçe'de bu şekilde, İngilizce'de by diyebiliriz. By cat, hani bunun gibi kedi tarafından. Pasif cümlelerde bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Esse livro, bu kitap, foi escrito, yazıldı, por mim. Bu kitap benim tarafımdan yazıldı. Yine bir pasif cümle var. Eylem yapan burada pasif cümleyle belirtilmiş. Benim tarafımdan. Burada yine por edatı geliyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, birkaç örnekte gördüğümüz gibi por edatı yerine işte pelo oldu, pela oldu. Bu nedir? Neden böyle karşılaşıyoruz? Nasıl bir etkileşim oluyor da nasıl bir kural var da bu e, por edatı pelo, pelo, pela gibi diğer edatlara dönüşüyor? Evet arkadaşlar, bu tabloda belirttiğim, malum önceki ünitelerde öğrendiğimiz artikeller, artigo, definido, in, definidolar, yani kesinlik belirten artikeller oluyor. Hani dediğimiz a casa, o carro. Bunun gibi a praça, hani o gato, dişil ve erilleri ayıran o artikeller, öndeki artikeller a veya o, por edatıyla birleştiği vakit tekil erillerde pelo, Dişil tekillerde pela, eril çoğullarda pelos ve dişil çoğullarda pelas oluyor arkadaşlar. Bu, bu şekilde birleşiyor. Bu şekilde birleştiği için ekranda da yani örnek vereyim. O gato foi morto por gato demiyoruz. Çünkü por artı ne var? Gato. Gato öznesi nedir arkadaşlar? Erildir. O gato. Por artı o olduğu için pelo gato. Bir önceki örnekte de mesela o ônibus passa pela praça Taksim. Praça. Buradaki praça alan, meydan anlamında arkadaşlar. A praça. Bunun da artikeli A, yani dişil. Por artı A tabloda gördüğü gibi pela oluyor arkadaşlar. Bu ayrıntılara dikkat edebiliriz. Bu ayrıntılar can kurtarır diyeyim cümle işlerinde. Ee, bizi bizim yani gördüğümüzde kafamızdaki karışıklığı alabilir. Hani kuralını bilirsek bu neden burada diye daha cümleleri anlamamız, anlamamızda kolaylık sağlar arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bir cümle örneği vermek istedim. Yani por ve pela ile ilgili daha sonra. Çok karşılaşacağımız işte bir şey teşekkür ederken her zaman por edatı gelir. Ama obrigado por. Por'dan sonra arkadaşlar fiilin mastar hali gelecek arkadaşlar. Obrigado por ajudar. Yani buradaki ajudar yardım etmek. Yani bir fiili belirtiyor. Obrigado por compartilhar. Obrigado por informar. Hani bilgilendirmeniz için teşekkürler. E, paylaşımınız için teşekkürler. Obrigado'dan sonra, por'dan sonra arkadaşlar buralarda mastar hali geliyor fiil. Ama eğer bunu mastar hali değil de yardım ettiğiniz için değil de yardımınız için değil de yardım ettiğiniz için değil de bunu isimsel olarak yaptığımızda artikelle kullandığımızda ajudar olmuyor tabii ki. A ajuda. Yani bir yardım. O zaman da öndeki artikel sizin yardımınıza dersek burada sua ajuda. A sua ajuda. Ne oluyor arkadaşlar? Por edatımız. Hemen yukarı tabloya bakarsak a sua ajuda. A neydi? Dişil. Por A ile birleşince pela sua ajuda oluyor arkadaşlar. Buraya yazmadım ama obrigado por informar. Yani bilginiz için, bilgilendirdiğiniz için teşekkürler. Obrigado pela sua informação. Bakın burada bilgilendirdiğiniz için, bilgilen, bilgileriniz için, infonuz için e, teşekkürler anlamında. Yani buradaki Cümlelerde de farkı görebiliriz ve bunu da bilerek yazdım buraya. Hani çok karşılaşabileceğimiz, neden bu bu ajudar yani mastar hali var, neden onda o var diye kendimize sorduğumuz vakit buradaki örnekten bu sorunuzun cevabı cevabını bulabilirsiniz arkadaşlar.